Vay. Melon sana bir Coca-Cola vereyim mi ya? Olur ver. Tamamdır. Tamam veriyorum şimdi. Heh işte burada. Al bakalım. Vay ver bakayım. Çok da canım çekmiyordu da neyse ver bakalım. Bak tut bakalım. Hop tuttum. İç iç. Tamam içeyim bari. Dur şunu bir düzgün tutayım ya. Kola dökülecek. Ay evet ya. Düzgün tut bakalım bir şunu. Hı. Şunu şöyle bir için. Oh, ay. Ne ya? Bu nasıl tat lan? Lan bana bir şey oluyor. <laughs> Şakalandı. Lan ne oluyor bana lan ne oluyor? Lan lan bana ne yaptın? Sesini ördek yaptım. Lan ne yaptın? Beni bu şaka mı yani şimdi? Evet şaka. Lan ne yapıyorsun beni lan? Bırak beni. Yo seni şimdi çocuklara satacağım bedavadan. Şunu da bir atalım. Bedava ördek isteyen var mı? Bedava ördek. Ben isteyeyim. Bana ver lütfen. Bana ver abi ya lütfen. Tamam al bakalım. Ne kadar? Bedava. Oy. Oyuncağım oydu. Yes. Aynı bana benziyor. Oho. <laughs> Çok komik şaka. <laughs> Şimdi ise sıra korna şaka yapmakta. <laughs> Vay ne falan. Ana o kornun arabası da güzelmiş. Korn ne yapıyor online? İyiyim ya. Bir de bir şey diyeceğim. Pumpkin bir de Melon'u arıyorum da ulaşılamıyor diyor. Ne biliyor musun? Vallahi bilmiyorum. Bana yurt dışında olduğunu söylemişti de telefonu çekmiyordur belki. Ha, evet doğru. Arabam nasıl? Vay şekil. Ay lan dur lan. Ay dur. Lan motorunu evde unuttum. Dur bekle geliyorum. Lan nasıl ya motoru yok mu? Yalnız motoru burada. Ha pardon lan. Yağını unuttum. Pardon motoru dedim de yanlışlıkla. Ben gidiyorum. Dur şunun motoruna da bir şöyle bir ne şimdi sen görürsün. <laughs> Şimdi sen şu motor şu şimdi motorunu şimdi şöyle bir C dört yerleştireyim de gör lan. Heh. C dört yerleştireyim. Yani arabayı çalıştırdığında patlayacak bu. Hemen şuraya bırakayım de şimdi. Lan ne kapanmasana, açık kalsana lan. E, dur patlatmayalım da aman yarabbim. Lan Allah! Lan ay az önce C dörtü yanlışlıkla patlattım ya lan. Ay aman neyse şimdi dikkatli olacağım. Şu şimdi şunu bir açalım. Motoruna yerleştirelim. Şöyle ve şimdi arabayı çalıştırırsa ha, tamamdır. Artık arabayı çalıştırdığında bu araba patlayacak. <laughs> Ben geldim. Vay, ne oldu? Ne yapıyorsun bakayım? İyiyim işte. Burada bekledim de seni. Tamam, hadi ben gidiyorum. Niye? İyi işte, evime gideceğim işte. Ne yapacağım? Hı, tamam. İşte niye uzaklaşayım? Aslında gitmeyeceğim. <laughs> Neyse şu arabayı da bir çalıştırayım bari. Ay arabaya da zor sığdım he. Şuna bak, ne oldu lan. Neyse çalıştırayım bari. <laughs> Allah Allah, niye çalışmıyor bu ya? <laughs> Allah! Lan yanıyorum. Lan, lan yanıyorum lan. Lan yanıyorum. Lan yanıyorum. Bir kaç. Lan ben de yanacağım. <laughs> Nasıl da patlattım ben arabasını ama. <laughs> Nasıl patlattım ama. <laughs> Lan yanıyorum. Lan yanıyorum. Nasıl da patladı lan arabası. Arabası nasıl patladı lan ama. <laughs> Apple geldi şimdi sıra. Aa, Apple geldi şimdi sıra onda. Vay, ne yapıyorsun pumpkin? İyi mi Apple, sen ne yapıyorsun? <clears throat> İyi. Ya duydum mu haberlerde ya? Bir ko bir kornun arabası patlamış ya. Evet. Evet ya, sanırım motorunu motoru çok kötüydü de sanırım ondandı. Evet ya. Neyse ya, ne yapıyorsun? İyi sen. Ben de iyi. Bu arada bir şey diyeceğim. Benim gitmem lazım. Tamam. Hadi görüşürüz. Ben de gidiyorum vallahi. Şimdi arkadan ne yapacağım çok iyi biliyorum. Onu asit havuzuna atacağım. <laughs> Neredeydi? Ay yanlış yere girdik. Şimdi sen, ben sana bir arkadan dan ok fırlatayım da bayıltayım seni. Heh, şimdi bayıltacağım oğlum. Ay. Lan ne oldu? Ay durun bekleyin. Ne oldu? Hı. Lan ne oldu? Ya ne oluyor ya? üç, iki ve bir. Dur bekle şuraya hop. Lan ne oluyor? üç, iki ve bir. Lan ne oldu ya? Dur ya.
Şöyle bir alalım seni. üç, iki ve bir. Aa! Lan oha lan, ortadan ikiye bölündü. Evet işte bayıltıp da getirdim. Ben bu Apple'ı işte. Şimdi atıyoruz. Hadi üç, iki, bir. Hadi git bakalım. <laughs> Gitti Apple. Hı. Aa, ay, <laughs> neyse. Şimdi ise sıra kimdeydi? Kaktüste. <laughs> Aha, heh, işte orada kaktüste. Evet şimdi yemeklerim hazır. Tamamdır. Nelerim hazır? Noodle'ım hazır. Kekim hazır. Sushi'lerim hazır. Hmm, başka? Ana içeceğimi unuttum. Fantamı unuttum ya. Neyse dur bir gidip geliyorum. Gideyim de bir alıp geleyim bari. Oh koş lan. Lan ne oluyor lan? Yapamadık Allah kahretsin. Neyse, pastayı da getiririm. Yok olur. Ay. Ay lan ne oluyor he? <laughs> Evet. Kaktüs gittiğine göre yemeğine zehir katabilirim. Şöyle zehiri katalım. İlk olarak şu noodle'ına katalım. Sonra pastasına, sonra da şuradaki sushi'lerine. Tamam şimdi kaçabilirim. Kaç kaç şimdi kaç kaç. Ha işte evet geldim. Şimdi ne noodle'ım hazır. Kekim.